Merhaba arkadaşlar. Bugün 4. sınıf matematik dersimizde geometride temel kavramlar ünitesinde düzlem modeli ve düzlemsel şekil konularını inceleyeceğiz. Öncelikle düzlem modeli sınırsız büyüklükteki düz ve pürüzsüz yüzeylere düzlem modeli denir. Sonsuza kadar uzanır ve kalınlığı yoktur. Yani yüzeyi düz olan nesneler düzlem modeli olarak isimlendirilir. Örneğin odamızın duvarı, halı, odamızın zemini, ayna düzlem modellerine örnek verilebilir. Peki düzlem modelinin üzerindeki şekillere ne isim verilir? Düzlem modelinin üzerindeki şekillere ise düzlemsel şekil denir. Örneğin şu şekilde bir kağıt, kağıdın üzerine çizmiş olduğumuz desenler var. Kağıt bir düzlem modeli iken üzerine çizilen desenler düzlemsel şekildir. Başka bir örnekte sıra. Sıranın yüzeyi düzdür. Sıra bir düzlem modeli iken üzerindeki kağıt düzlemsel şekildir. Aşağıda resimler görüyoruz. Bu resimlerde bazıları düzlem modeline, bazıları düzlemsel şekle örnek gösterilebilen nesneler vardır. Şuradaki komodin çekmeceleri olduğu için yüzeyi düzlem modeline örnek gösteremeyiz. Ama üst kısmı düz olduğu için üst kısmını düzlem modeline örnek gösterebiliriz. Simit gösteremeyiz. Kitap yüzeyi düz olduğu için düzlem modeline örnek gösterilebilir. Televizyon yüzeyi düz olduğu için yine düzlem modeline örnek gösterilebilir. Sıra düzlem modeline örnektir. Duvardaki panolar, bunda duvar, örneğin odamızın duvarı demiştik, düzlem modeli iken üzerindeki panolar düzlemsel şekildir. Aynı şekilde buradaki bayrakta bayrak bir düzlem modeli, üzerindeki ay yıldız şekli ise düzlemsel şekle örnek verilebilir. Bugünkü geometride temel kavramlar dersimizde düzlem modeli ve düzlemsel şekli inceledik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.